Herkese merhaba arkadaşlar, ben Artglich. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Bedwars videosuyla daha karşınızdayım. Evet, tüm ayarlarımı yaptım diyebiliriz. Tabi bazı ayarlar hariç. Bir de ben bayağı bir oyunu unuttum arkadaşlar. Hani öyle bir şey var. Şimdi bu oy olmadığım sürece, video atmadığım süreçte... O bir dakika, sen mi koyacaksın? Başıma neler geldi size birazcık bundan bahsedeceğim. Ee, niye video atmadım, niye... Ya kanka bunu, bunu mu bekleyeceğim ama ortaya giderim, ortada yakın bir yer zaten şu an bize. Şöyle hemen... Hızlıca, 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 hızlıca. Bir ara hani böyle bir salayım dedim. Nasıl söyleyeyim size, şey çektim. Oyunu, oyunu bıraktım gibi bir şey oldu. Sonra ben bu oyunu açamamaya başladım. Bilgisayarımda bir hasar bir şey oldu yani. Bir, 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 bilgisayara bir şey oldu. Ne olduğunu hala bilmiyorum. Sonra ben bunu reset atarsam, yani format atarsam düzelir dedim. Gittim format attım bilgisayara. Ama format atarken yanlış U S B mi ne takmışım, bir şey olmuş. Bu yüzden de nane olduk arkadaşlar. Bilgisayar açılmadı. Baya mavi ekran falan verdi. Bir sürü hata verdi. Lan, tamam, hepsini almış lavuk. Bu eleman oyunun başından elmas olmaz inşallah. İşte baktım bilgisayar açılmıyor. Yapacak bir şey yok. Ee, hani bayağı bir bekledim ben. Oturdum. Gidecek zamanı bekledim bu bilgisayarı yaptırmaya. Araya bayram bayram girdi. Onları saymıyorum. Bilgisayarı yaptırmaya gidecek zaman bekledim. Tam bir gün dedim ki gideyim ben şu bilgisayarıma bir yaptırayım hani. Sadece U S B bellek yapıp aslında yeni bir Windows yükleyecektim. Öyle düzeliyordu. Ki yaptım, düzeldi yani, zaten görüyorsunuz. Ne oldu ben, biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Üzerimi giyindim. Her şeyimi hazırladım dışarı çıkmak için. Full hazırım. E, odaya girdim. Para aldım. Şey ettim. Cebime flash koydum. İnternet kafeye gidip kendim yapacağım. Kafaya koymuşum güvenli olması için. Abi o odanın kapısından çıkacağım. Yani anneannemlerle konuşuyorum orada. Ne konuştuğumuzu tam hatırlamıyorum yani. O anı hatırlayamıyorum. Sonra ben İstanbul'da oturuyorum ve bu bahsettiğim gün yirmi üç Nisan günüydü arkadaşlar ve yirmi üç Nisan günü İstanbul'da ne yaşandığını biliyordum. Arkadaşlar İstanbul'da deprem oldu, işte biz dışarı çıktık, ben gidemedim yukarıya bilmem ne falan. En sonunda iki gün geçti aradan, böyle psikolojiyi biraz toparladıktan sonra yani bugün yani hallettim işimizi. Biraz uzun süre böyle düzenli videolar atacağım. Ben bu arada bilgisayarı satıp yeni bilgisayar da alacaktım. Hani öyle de bir şey vardı ama o da maalesef olmuyor. Çünkü nedenini şöyle söyleyeyim size. Bilgisayara para vermiyorlar. Yemin ederim size bilgisayarıma para vermiyorlar. Ananın am-
Ama ben senin hiç dünyayı değişmem.
Bilgisayara para vermiyorlar abi. Şimdi R T X bilmem ne var. Hani üç bin elli olduğu için biraz eski, yani kötü bir ekran kartı. Düşük bir ekran kartı çünkü. Hiçbir şekilde şey vermiyorlar abi. Para vermiyorlar buna. i beş on iki bin dört yüz K var. sekiz gigabayt RAM, e, üç bin elli var, R T X üç bin elli. bir terabayt da hard disk var. İşte Windows on bir Pro var.
Lisanslı. Abi adamlar şey vermiyor. Para vermiyor buna. Ne alacaktım derseniz bunu eğer ki satabilirsem o fiyata, istediğim fiyata, yani istediğim fiyat, bahsettiğim fiyat arkadaşlar yirmi sekiz bin lira, yirmi yedi bin lira civarı. Bir şekilde deneyeceğim. Yani son şansımı deneyeceğim. Baktık satabiliyorum. Sattığım gibi arkadaşlar bir bilgisayar alacağım. Teşhir ürünü olarak buldum. Bir tane var şu an. O da zaten satılmıyor. Teşhir olduğu için insanlar biraz hani şeyli yaklaşıyor. Tedbirli yaklaşıyor. Gel. Ama senden dayağımızı yedik biz. Kanka çekilsenize bir. Tamam. Evet. İnsanlar biraz hani tedbirli yaklaşıyor. Bu yüzden de alınmıyor. Bayağı bir oldu ben onu görelim. Alınmıyor yani. R T X dört bin elli var. sekiz gigabayt yine benim bilgisayardaki gibi sekiz gigabayt ama R T X dört bin elli. Ananın gigabayt RAM var ayrıyetten. Onun yanında bu arada yatak G G oldu. Nerede o lavuk? Çıkar. Aç. Tamam, elime aldık. Ama bana mı? Bana verdi, tamam, çok iyi. Böyle bir şey. A M D Ryzen beş beş bin beş yüz falan ya da yedi bin, yedi bin üç yüz elli sekiz H S mi öyle bir şeydi. Şey olarak biraz düşük. Ee, işlemci olarak düşük. Ama diğer şeylerden gerçekten çok daha yüksek. Şu anki bilgisayarıma göre. Yok, ya, bayağı yedik biz. Ben elmamı yiyeceğim. Köşede elmamı yiyip çekineceğim. Helal. Kendi kendime helal diyorum. Yalnız ben öldüm. Tam bizdenmiş bu adam, ölmedi. Evet. Hallettim. Bir de şey alacağım, bir ateş topu alalım. Biraz oynayalım. Böyle böyle bayağı bir şey oldu. Değişik bir serüven oldu. Bu sırada Cinavar tekrardan YouTube'a döndü. Ben bayağı bir üzülüyordum Cinavar bıraktı falan filan diye. Adam geri döndü lan. Vallahi döndü adam yani. Ben dönemedim, o döndü. Ama bakın bu sefer gerçekten kararlıyım. Ben o bilgisayarı alamıyorum büyük ihtimalle. O yüzden e, nasıl söyleyeyim size, buradan bir para kazanıp buradan almak istiyorum. Hem, hem para kazanacağım hem de çocukluğumun hayali olan bu şey kitlesine sahip olacağım. Mal nasıl düştü? E, işte arkadaş kitlesi gibi olan bir hani takipçi kitlesini satın, satın almakla ta, e, sahip olmak istiyorum. Tabii bunlar için birazcık daha edit bilmem ne becerisi lazım. Onu da Sponkram, Sponkram izleyerek hallediyorum. Tabii ne kadar iyi bilmiyorum. Bu, bu videoda siz puan verebilirsiniz. Yorumlara gidip yazın.
Buraya kadar anladınız mı?
Güzel mi? Değil mi? Konuşamıyorum da tabii. Biraz seni keser miyiz? Kesemeyiz. İki canım varmış. Neyse ikinci parta geçelim. Bu sefer biraz oyun oynarız. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla uzatamıyorum çünkü video sürekli sabote yiyor. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Yarın ikinci video, yarın yeni videolar gelecek. iki üç tane atacağım. Beklemede kalın. Bay bay dostlar.